İlk olarak sizi tanıyabilir miyiz? Öcal Zehir kimdir? Kaç yıldır sektördesiniz ve şu an ne yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldin Merveciğim. Ee, ben ilk ve orta öğretim yıllarında resme olan e, yatkınlığım e, nedeniyle ressam olmayı hayal ediyordum. Çocukluk hayali işte. Ama e, resim bölümüne girdikten sonra grafik tasarımla tanıştım. E, daha sonra da profesyonel olarak bu mesleği icra etmeye başladım.
Peki neden bu meslek? Neden grafik tasarım?
Grafiker olmak, ressam olmaktan daha kolay geldi. E, o nedenle de e, grafik tasarımı e, konusunda çalışmaya devam ettim.
Sizce grafik tasarım nedir? Olmazsa olmazları nelerdir?
Grafik tasarım aslında e, görsel okuma yazmadır bana göre. E, hayatın çok içinde, her yerinde, hemen hemen her yerinde olan bir şey. E, her zaman söylediğim gibi bizler toplumun hep bir adım önünde giden e, meslek grubundan insanlarız. E, çünkü herkese bir mesaj iletiyorsunuz yaptığınız işlerle. Bu tabii size çok e, ciddi sorumluluklar yüklüyor. E, doğru mesajları e, estetik değerlerle birlikte bütünleştirerek, işin içine katarak e, hedef kitleye doğru ulaştırmak zorundasınız. Herhangi bir ressam ya da müzisyen gibi özgürce kendi içsel duygularınızı paylaşmıyorsunuz. İşin içinde bir takım e, kısıtlar var, şartlar var. Sizi zorlayan, e, tasarımlarınızı etkileyen faktörler var. Dolayısıyla önünüze konmuş olan bu e, koşullar nedeniyle de e, tasarladığınız şeyde çok özgür değilsiniz. Yani bir sanat eseri yapmıyorsunuz. E, aslında kolay gibi görünen ama zor bir iş olduğunu da bu noktada çok rahat söyleyebiliriz.
Efendim?
E, ciddi sorumlulukların olduğunu tekrar hatırlatmak isterim.
Efendim?
Çünkü toplumun önünde herkesten önce bir şeyleri biliyor ve yapıyor oluyorsunuz.
Teşekkür ederim.
O insanlara doğru mesajları iletmekle ilgili sorumlusunuz.
Evet.
Peki size göre başarı nedir? Başarısızlık nedir?
Evet, benimle yol alıyorsunuz.
Başarı elbette çalışmakla e, gelir.
Ancak ben zaten bütün teklifleri müşteriye aktarıyorum.
Çok çalışmayı gerektiren bir şey. Ama bunun yanı sıra işinizde hep genç kalabilmek çok önemlidir.
Gerçekte, gerçekte müşteri e, basılı mecralar için çok fazla bütçe ayırmak istemiyor.
Başarının bence başlıca kriterlerinden birisidir.
Ayırmıyor.
Bizim meslekte zihnimizi taze tutmak zorundayız.
Evet, evet, görüyorsunuzdur yani bütün projeler gazetelerde ama biz yokuz.
Sürekli yenilikleri e, yakalamak zorundayız.
Çünkü dijital mecrada kullanıyoruz, çok ciddi geri dönüş alıyor.
Çevreye karşı duyarlı olmak zorundayız. E, çevremizi sürekli gözlemlemek durumundayız.
Buradan geri dönüş aldığı için de artık gazeteye zaten çok bütçe yok.
Kendimizi yenilememiz asıl olan aslında.
Dolayısıyla aktarmıyor.
Söylemek istediğim bu.
E, bütün teklifleri aktarıyorum onlara.
Eğer ki gündemi kaçırırsanız, kendinizi tekrar ederseniz bunun da adı başarısızlık olur.
Doğru, doğru, doğru.
Bu mesleğin olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsedebilir misiniz?
İşimiz aslında çok renkli, çok dinamik, çok güzel bir iş. Yani pek çok insanın imrendiği bir meslek. Müşteri tarafında da ay ne güzel işiniz var diyerek sizi bizim işimize özendiklerini, burada olmak, bizimle çalışma ortamını paylaşmak istediklerini çoğu kez duymuşuzdur. Bunlar işin güzel tarafları. Yaptığınız tasarımları büyük kitlelere ulaştırıyorsunuz. Demin söylediğim gibi pek çok insana sizin yaptığınız tasarımlar bir mesaj iletiyor. Ve bunların bir mecrada yer almış olmasını görmek de ayrıca bir heyecan veriyor. Ayrıca size bir tatmin sağlıyor, manevi bir doyum sağlıyor. Bunlar güzel tarafları mesleğimizin. Ama olumsuz olan tarafları yok mu? Var tabii ki. Söz gelimi son yıllarda teknolojiyle beraber dijital dünyanın artık pek çok şeyin insanların elinin altında olması nedeniyle mesleğimizin itibarsızlaştığı, değersizleştiği, gerçek hak ettiği değeri bulamadığını görüyorum. Seçicilik azaldı. Neyin ne olduğunu bilmeden yorumlayan veya karşılık veren bir sürü anlayışlar çıktı. Dolayısıyla da bizim şevkimizi kıran bir gelişim bu. Aslında teknolojiyle beraber pek çok şeyin bizim adımıza daha kolay ve başarıya götüren bir araç olması gerekirken farklı kullanılması, farklı yorumlanması nedeniyle bu bize biraz olumsuz yansıdı diyebiliriz. Bu işin çok bileni oldu, çok yapan oldu. Dediğim gibi seçicilik azaldıkça da kıymetsizleşti. Mesleğe teknolojiyle transfer olmuş bir takım yeni meslek taşlarımız diyelim, işin kirlenmesine, mesleğin kirlenmesine de neden oldu. Bu da bizi üzen tarafları. Artık buradan sonrasında uzunca bir süreç böyle gidecek ama daha sonrasında yeniden hak ettiği yeri bulacak diye düşünüyorum. Biraz uzayabilir süreç. Üzücü tarafı bu.
Bir tasarıma başlamadan önce başlangıçtan sonuca kadar olan sürede neler yapıyorsunuz? Bu süreden bahsedebilir misiniz?
Ee, ne yapıyoruz? Bir tasarıma başlamadan önce e, tabii ki bir işle ilgili bir brief elimizde olması gerekiyor. Çoğu zaman bu brief'i biz kendimiz zorla e, karşı taraftan almaya çalışırız ama hazır bulduğumuzda da keyifle o brief'i e, detaylı bir şekilde inceleriz. E, ve bu brief'in bize, e, bize, bize ortaya koyduğu sorunu çözmekle ilgili önce çevreye bakarız. E, çevrede neler oldu, bu konuda neler yapıldığı ile ilgili e, araştırma yaparız. Daha en başından en sonunu görmeye çalışırız problemin. Tasarım unsurlarını toplamaya başlarız. E, metni, fotoğrafı e, ve grafiğini nasıl kurgulayacağımızı E, oluşturmaya, kafamızda şekillendirmeye başlarız. E, beyin takımıyla beraber e, oturup bir strateji de belirleyerek e, farklı söylemler bulmaya çalışırız. Çünkü zaten bize ne söylememiz gerektiği üç aşağı beş yukarı e, verilmiştir. Ama nasıl söylememiz gerektiği noktasında görev bize düşüyor. E, onun için de çok çalışarak, araştırarak en farklı ve en doğru söylemi nasıl, en etkili söylemi nasıl bulacağımızla ilgili ciddi bir beyin fırtınası gerçekleştirir, sonuca ulaşırız. Çok keyifli, güzel bir süreçtir.
Öğrencilik yıllarınızı merak ediyorum. Öğrencilik yıllarınızda nasıl bir öğrenciydiniz? O yıllardaki Öcal Zehir'i bize anlatır mısınız?
Öğrencilik yıllarında ben klasik bir öğrenci değildim. E, dersi e, ekmeye, kaytarmaya çalışan bir öğrenci asla olmadım. Şimdi olduğu gibi çok titiz çalışan biriydim. Ee, okul bana yetmezdi. Hocaların atölyelerine, kendi özel atölyelerine gider onların kapısını aşındırırdım. Ee, onlardan daha çok ne öğrenebilirim, ne koparabilirim min peşinde oldum hep. Ee, hala da aslında öyleyim.
Aynı zamanda öğretmenlik yapıyorsunuz. Öğrencilerinize öğretmek istediğiniz en önemli şey nedir?
Öğrencilerime aslında teknik detaylardan, ayrıntılardan e, daha çok e, olayı nasıl çözümlemesi gerektiğiyle ilgili, tasarım sürecini nasıl yönetmesi gerektiğiyle ilgili bilgiler vermek isterim. Daha çok o konuda e, deneyim kazanmalarını isterim. E, işlerine konsantre olarak çalışmalarını e, öğretmek isterim daha çok. Hazırcılıktan uzak, klişelerden uzak, e, fikri olan, araştırılmış, özümsenmiş zeka ürünü e, doğru işler yapmalarını öneririm.
Ajans kurmak riskli bir durum. Sizi ajans kurmaya yönlendiren şey nedir? Parma'nın oluşum sürecini öğrenebilir miyiz?
Ajansı kurduğumuz yıllarda kendimize çok güveniyorduk. İşimize güveniyorduk. E, doğru işler yaptığımızı biliyorduk. Bundan emindik. Dolayısıyla da herhangi bir risk görmedik aslında. Kaybedecek de çok şeyimiz yoktu. E, en fazla deneyip olmadı diyebilirdik ama böyle bir düşünce aklımızdan bile geçmedi. Daha henüz sektör kirlenmemişti. Karlı bir dönemdi o dönemler. doksanlı yılların başında önce parantezle başladı şirketimiz. Parantez reklam olarak. Daha sonra doksan beş yılında Kipa Hipermarket'in konkuruyla beraber Mamara Organizasyon'la Parma'yı kurduk. Parma ile de büyüdük aslında. Daha sonra krizlerden etkilenerek Küçülmeye başladık. Parma olarak devam ediyoruz. Diğer e, şirketlerimizi, parantez ve e, daha başka yatırımlarımız vardı, şirket e, ortaklıklarımız vardı. Onların hepsinden çıkmak zorunda kaldık ama Parma olarak yine asli işimizde devam ediyoruz.
Ajans ortamınızdan bahsedebilir misiniz? Çalışanlarınız ve müşterilerinizle olan iletişiminiz nasıl? İş aktarımınızın süreci nasıl oluyor?
Ajans ortamımız çok rahat, çok böyle keyifli e, bir ortama sahip. Çalışanlar e, ve dışarıdan gelip gidenler burada çalışmak istediklerini, e, keyif aldıklarını söylerler hep. Zaman zaman iş gereği gerildiğimiz olur tabii e, ama bu işin doğasında olan bir şey. E, genellikle işlerimizi keyifle yapar, e, keyifle sonuçlandırırız. İlişkilerimizde ticaret hep ikinci planda tutmuşuzdur. O nedenle e, işle ilgili de olsa mutlaka dostluk, dostluğa dönüşü ve dostluklar kurarız. Çalıştığımız e, firmalarla, kişilerle. Bizler artık sektörün abisi, ablası olduk. E, o nedenle e, ciddi de bir saygı, e, saygınlığımız var kurum olarak da, kişi olarak da. E, ajansa işlerin gelişi ve işin akışıyla ilgili çok özet bir bilgi verirsek, işte az önce söylediğim gibi müşteriden gelen brief'in özümsenmesi e, ve bu özümsemenin sonrasında e, ajansın kreatif departmanında fırtınalar kopartılması, beyin takımının beynini boşaltmak e, ve bu beyni müşteriye servis etmek gibi e, bir iş akışımız var. Müşteri eğer sonuçtan memnunsa, sonuçtan da memnunsa müşterinin ipliğini pazara çıkarırız. Ee, en keyifli anı da bu e, işlerin, tasarladığımız işlerin mecralarda e, görülüyor olması, mecralara çıktığı andır.
Neden İzmir'de kalmak istediniz? Bildiğimiz üzere bu sektörün merkezi İstanbul. Sizi burada kalmaya iten şey nedir?
Ben istemedim. Ortaklarımı ikna edemedim. Aslında ben İstanbul'a gitmeyi çok istedim. Ama e, o günün koşullarında çok mümkün olmadı. Daha sonraki yıllarda e, bir şube şeklinde gitmeyi denedik ama yine e, bir krizin patlak verdiği bir döneme rastladığı için geri adım attık ve hala İzmir'de e, ajansı yaşatmaya devam ediyoruz.
Bu sektör bildiğimiz üzere yorucu ve yıpratıcı bir sektör. Siz de ajans patronu olduğunuz için bundan çok daha fazla etkileniyorsunuz. Kendinizi şarj etmek için, dinlenmek için neler yapıyorsunuz özel hayatınızda?
Dağlara çıkarım, bisiklete binerim, uzun böyle dağ yürüyüşlerine katılırım gruplarla. E, hafta sonu kamplarına katılırım zaman zaman. E, uzun yine bisiklet turlarına katılırım. E, bisiklet e, biniyorum. Uzun yol bisikleti e, e, sürüyorum bir şekilde. E, bunlar benim ufak tefek kaçamaklarım oluyor. Onun dışında çok fazla e, hobi türünden e, zaman e, harcadığım başka alanlar yok maalesef.
Şu anki ve ilerideki grafik tasarım adayları için ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz? Neler söylemek istersiniz?
Buna benzer e, bir soru daha cevaplamıştım aslında. Öğrencilere e, neler öğretmek e, istediğimle ilgili. E, yine benzer şeyler söyleyeceğim. Çok araştırıp çok okumalarını isteyeceğim. E, arkadaşlarımızın hazırcılığa itibar etmemelerini, kendi özgün fikirlerini tasarlamalarını ve bunun içinde araştırmalarını, e, işe kafa yormalarını kısacası e, daha çok e, tavsiye edeceğim. Bir de işlerini sevip e, işlerine dürüst davransınlar, işlerinde dürüst olsunlar isterim. E, bunun için de e, çok çalışmak gerekiyor yine en başında söylediğim gibi.
İzmir Ticaret Odası'nın logosu ve kurumsal kimliği size ait. Genel olarak bize bu işinizden detaylı bir şekilde bahsedebilir misiniz? Bu proje nasıl oluştu? Nasıl bir yol izlediniz? Başlangıcından sonuca kadar olan süreyi anlatır mısınız?
E, kurumsal kimlik çalışmaları e, benim özel ilgi alanım diyebiliriz. E, bir markanın, kurumunun, e, kurumun alameti farikasını tasarlamak, e, onun bana ait olduğunu, benim tarafından tasarlandığını e, bilmek, görmek, sağda solda mecralarda görmek hoşuma gider, bana keyif verir. Çocukluğumdan da tabela, e, Muğla'da küçükken benim e, göze, gözlemlediğim tabelacıların tabela yapmalarını imrenmem nedeniyle de e, bu konuya bir ilgim vardı. Çok eskiye dayanan bir hikaye. E, o dönemde öğrencilik yıllarımda yarışmalara katıldım. Daha sonrasında e, profesyonel hayatta da yine e, bir takım kurumsal kimlik logo yarışmalarına katıldım. E, İzmir Ticaret Odası da bir e, yarışma açmış. Ben de bu yarışmaya katıldım. E, oda kavramının bende oluşturduğu hislerden yola çıkarak bir araya getirme, birbirini kucaklama, güç oluşturma gibi kavramları da harflerle birleştirince şu anki mevcut logo, amblem daha doğrusu ortaya çıktı. Yıllar sonra e, bunun e, yani bu kurumun kurumsal kimlik e, rehberinin yap, yap, yapılması da e, bize kısmet oldu, ajansımıza kısmet oldu. Daha nicelerinin yanında aslında bu çok eski ama e, benim için gurur verici bir başarı öyküsüdür.
Ay hayır, o benim, ben hoca derse gideceğim birazdan hocanın.
O nedenle İzmir Ticaret Odası e, benim için önemlidir.
Onu alın dolaba koyun ama ben gelmem.
Yani tekrar edeyim, oda kavramı, e, yani daha doğrusu bir ticaret odası e, değişik meslek gruplarını aynı çatı altında toplayan, bir güç birliği oluşturan, birbirini kucaklayan e, bir yapı olduğu için bunu simgeleyen bir şey olması gerektiğini düşündüm ve bunu da çok yalın bir şekilde ve çok kullanışlı, hemen hemen her yerde, her mecrada rahatça kullanılabilir bir formda hazırlamam gerektiğini düşündüm, tasarlanması gerektiğini düşündüm. Bu konuda e, benim üstad diyebileceğim, e, daha önce birlikte çalıştığımız ustam e, bana çok şey öğretmiştir, çok e, şey katmıştır, çok bilgi e, aktarımında bulunmuştur. Dolayısıyla e, bu benim için keyif verici, gurur verici, e, eski ama e, önemsediğim bir başarı hikayesidir. Teşekkür ederim.